Merhaba arkadaşlar, yeni kitaplarımız ile altını çiziyorum. Kitaplarımız. Çünkü bu videoda tek bir kitap değil, bir sürü kitap paylaşacağım. İlk kitabımız İkizlerin Hikayesi. Burada bir erkek var, bir kız. İkizler bu ikisi. Bu da annelerim. Ne oluyor bu kitapta? Bu kitapta bu erkek olan Semih, bu da Elif. Semih telefon oynamaya, bilgisayara bakmaya, televizyon izlemeye bayılıyor. Yani teknolojiyle bir şeyler yapmaya bayılıyor. Elif ise tam tersi, kitap okumayı daha çok seviyor. Arada sırada sosyal medyaya, bilgisayara, telefona bakıyor. Bir cuma günü Semih tüm tele- bilgisayar haklarını bitiriyor hafta sonu için. Hafta sonu bilgisayara elini bile süremeyecek. Ondan sonra Elif ise hiç oynamıyor o gün. Sonra annesine, anne oyun tam da işte en heyecanlı yerinde kalmış diyor. Annesi de senin oyunun, he, senin oyunun da heyecanı da bitmez diyor. Sonra kitap okumaya geçiyorlar. Kitap okumada Elif'in telefonundan mesaj geliyor. Semih çok merak ediyor. Elif de hiç merak etmiyor. Tam tersine. Ondan sonra diyor ki mesajda, merhaba Elif, ben senin annenin akrabasıyım. Neydi ondan sonra? Ben senin annenin akrabasıyım. Evinizi ve telefon numaranızı verir misin? Annene sürpriz yapmaya geleceğim diyor. Ama sakın annene söyleme diyor. Ondan sonra anneleri de oluyor. Böyle bir yaşlı bir teyzeden mesaj geldi diyorlar. Çünkü görüntü öyle. Ondan sonra anneleri de böyle ilgileniyor. Kimse böyle cevap vermeyin falan diyor. Böyle sizi sosyal medyadan rahatsız edenlere siber, zor, siber zorba deniyor diyor. Böyle maceralar yaşıyorlar. Zaten kısa bir kitap diğerleri gibi bu da. Ama okumanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar. Bir diğer kitabımız Galaksiler Arası Yardım Çağrısı. Burada ne oluyor? Yine Elif yok. Yanlış söylüyorum, çok pardon. Itır diye bir kız var. Itır şu arkadaşlar. Ondan sonra okulda yardım şey düzenlenmiş. En yardım şey, en çok yardım yapan da Itır olmuş. Ondan sonra Itır'a ödül vermişler. Tabi o zaman böyle yeşil sardunya gibi, nerede o? Burada, ha şuymuş. Burada geçme dedim. Böyle birisi zaman durdurup geliyor. Itır sen hep böyle bizim yardıma ihtiyacımız var. Sen de bu konuda gayet iyi misin? Kabul edersen yanımızda gelebilir misin diyorlar. Ondan sonra Elif de bilmem ki diyor. Ondan sonra bu sardunya gibi görünen canavarın, <laughs> canavar diyorum hala, yaratığın ismi de Aklı.
Aslı da tamam o zaman kabul ettiysen diyorlar. Ondan sonra bu var. İsmi neydi acaba? Ee, Vemi, Vemi. Vemi de çok üzgünmüş. Ondan sonra nedenini bulmaya çalışıyorlar. Böyle ona bir sürü şey yapıyorlar iyi olsun diye. Kitap okutuyor. En sonunda Itır'ın en sevdiği bir tane kitap varmış. Onu getiriyorlar. Böyle ışınlıyorlar. Böyle ışınlıyorlar. Ondan sonra Vemi o kitabı okurken birden ağlamaya başlıyor. Tabii Vemi Vemice konuşuyor. Vö, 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 vö diye konuşuyor. Öyle geçiyor yani kitapta. Belki de üzüldüğü içindir, ben bilmiyorum. Ondan sonra meğer kitaptaki gibi Vemi'nin de bir tane zürisi varmış. Ama bizde zürafalar kocaman oluyor, onda küçükmüş. Ondan sonra onu kaybetmiş. Elif de papağanını kaybetmiş. Ondan sonra ama onun yerine başka hayvanlara yardım edince mutlu olduğunu söylemiş ve Vemi'yi de böyle mutlu etmeyi başarmışlar. Hemen bir diğer kitabımızın ismi Beyaz Duvar. Yani bayağı bir uzun oldu. Beyaz Duvar'da bu gördüğünüz kişi öncelikle arkadaşlar. Yaşlı biri diyorsanız like atın. Bir çocuk diyorsanız abone olun. Lütfen yani. Böyle emir vermek gibi olmasın. Lütfen diyeyim. Lütfen arkadaşlar. Burada beyaz duvar yazıyor. Bu kişi bir çocuk. Böyle doğduğunda bembeyaz doğmuş. Karlı bir günde. Sonra herkes onu yaşlı sanmış. Yani okula başlayınca herkes onunla, yani herkes diyorum, kimse onunla konuşmamış, ilgilenmemiş. Ondan sonra Burak'mış bu çocuğun ismi de. Burak da çok üzülmüş. Ondan sonra okullarında bir ressam gelmiş ve resim yarışması düzenlenmiş. Ardından da resim yarışmasında birinci olan şey olmuş. Burak. Burak tabii. Sonra duvarları birlikte boyamışlar ama bembeyaz olmuş duvarlar. Nasıl olabilir? Bu boyamak değil ki. Sonra duvarları açınca herkes aa demiş. E bu duvarda hiçbir şey yok ki. Ondan sonra ressam Burak'ın sınıf arkadaşlarını davet etmiş ve birlikte duvarları silmeye başlamışlar. Duvarların altından rengarenk renkler çıkmış ve herkes Burak'la daha iyi anlaşmış artık. Bir diğer kitabımız Renkli Mantar Ormanı. Bu kitap çok güzel. Evet, biraz çocuklara, küçüklere hitap ediyor olabilir ama ben bu şey yaptığım tüm kitapları çok sevdim zaten. Evet arkadaşlar, bu kitabımızda böyle zorbalık yapıyorlar bazı mantarlara. Ondan sonra öğretmen olan mantar da bunları birlikte bir şeye gönderiyorlar. Tüm sınıfça, yani zorbalık yapanla zorbalık yapılanı Ondan sonra böyle giderken çok yakın arkadaş, çok yakın demeyeyim de çok iyi arkadaş oluyorlar ve bir daha birbirlerine kötü davranmamaya söz veriyorlar. Biraz hızlı olmam gerekiyor çünkü çok uzun oldu. Bu kitabımızın ismi Kahramanın Macerası. Tabi arkadaşlar hepsinin sayfa sayısı otuz iki, belki daha uzundur ama sanmıyorum. Hepsinin yayın yönetmeni Mehmet Nezirgül, editör Doktor Murat Ağar, Ebu Bekir Aydın, yazar Şebnem Güler Karacan. Tabi hepsinin değişik olabilir. Mesela Beyaz Duvar geldi. Ne yazıyor? Burada yazar başka bir şey. Ondan sonra bu kitabımızda da böyle kahraman oyun oynamayı seviyor. Telefondan oyun oynarken okulda okula giderken ona bir mesaj geliyor. Arkadaş olalım mı? İşte oyundan birlikte olalım. Sen bana şifreni ver, ben şimdi oynayacağım falan diye bir sürü ardından ding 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 diye bir sürü mesaj geliyor. Ondan sonra bunların okulunda yeni gelen Kiraz diye bir kız var. Bunun arkadaşı da bir tane, ismini hatırlamıyorum. O kız da dalga geçiyor. Aha kırmızı yanak, salçalı yanak, işte şöyle böyle diye. Sonra öğretmene söylüyor. Bu çocuk da ismini hatırlamıyorum. Hemen iki dakika arkadaşlar. Yok sanırım arkadaşlar. Oyunun ismi Futbol Canavarı. Birlikte oynayalım mı diyen de Oyun Canavarı isimli birisi. Ondan sonra arkadaşlar çok uzun oldu neyse. Ondan sonra böyle kahraman öğretmenine söylüyor. Kahraman arkadaşlar. İsmini unuttum diyorum. Kahraman da öğretmenine söylüyor bunu. Ondan sonra öğretmen de bu yapılan şeyin süper zorbalık olduğunu söylüyor. Ondan sonra bunu yapan arkadaşı da Kiraz'dan özür diliyor arkadaşlar. Hemen kapatmadan önce iki dakikalık bir şeyim var. Arkadaşlar minik pankartlar hazırladım. Pankart demeyeyim de minik kağıtlardan sizlere hitaben yazılar yazdım. Birinci yazımız arkadaşlar. Lütfen kanalımıza, lütfen kanalımıza like atıp abone olun. Lütfen, lütfen, lütfen ve minik çizimler. Hani lütfen, lütfen arkadaşlar, lütfen. Diğeri de yine aynı şeye hitaben. Kanalımıza like atıp abone olursanız çok seviniriz. Lütfen. Arkadaşlar yani böyle kağıdı bile harcadıysam ben de sizden bunu yapmanızı bekliyorum. Lütfen arkadaşlar. Bir dahaki kitabımıza kadar hoşça kalın.